Dokuzuncu soru. Tamamen yalıtılmış bir ortamda yalnızca iki tane katı cisim bulunmaktadır. Kütleleri, ilk sıcaklıkları ve yapıldıkları maddeler birbirinden farklı olan bu iki cisim birbirine temas ettiriliyor. İki cisim düşünelim. Bir kare, bir yuvarlak olsun, temas ettiriliyor. Bu kütlesi M bir, ısı sahası C bir, ilk sıcaklığı T bir olsun. Bu da M iki, C iki, T iki olsun. Bunlar birbirinden farklılarmış her bir değer. Bu cisimlerle ilgili hangileri doğrudur? Burada sorunun soruluşu önemli. Doğru olabilir, doğrudur, kesinlikle doğrudur. Hani üç farklı şekilde soruluyor genelde. Doğru olabilir sorularında her e, öncülü, yani herhangi bir ihtimal olabilir mi acaba bu doğru olabileceği diye sorgulamak lazım. Doğrudur sorularında çok fazla böyle hani kıl bir noktası, bir istisnası var mıdır diye düşünmeden doğru gözüküyorsa doğrudur ilerlemek lazım. Kesinlikle doğrudur sorularında ise öncüllerde bunun istisnası var mıdır? Hani bazen doğru, bazen yanlış olabilir mi diye ayrıca daha bir dikkatli olmak lazım. Çünkü kesinlikle doğrudur diye bir vurgu yapılmış. Şimdi bu yanlış bir soru. O yüzden e, böyle hem açıkladım hem de iyi oldu. Şimdi öncülleri incelemeye başlayalım. Isı sıcaklığı yüksek olan cisimden düşük olana doğru aktarılır. Doğru bir bilgi. Bunun istisnası olmayacaktır. Hani kesinlikle doğrudurluk bir böyle şey yok. Hani şüphelenmemiz gereken bir şey yok. Tabii ki sıcaklığı yüksek olandan düşük olana doğru ısı aktarılacaktır. Isıl denge durumunda, yani sıcaklıklar eşit olduğu durum. Zaten ısıl denge durumunun hani tanımı budur. İki cismin sıcaklığı birbirine eşit olur. Evet, yani ısıl dengenin tanımı bu zaten. Artık ısı alışverişi bitmiştir. Yani ısıl dengenin tanımını öyle de yapabilirsiniz. Ve bu bitişin sebebi de iki cismin sıcaklığı da birbirine eşit olduğu içindir. Üçüncü öncül sıkıntılı bir öncül burada. Yeterince aynı ortamda kaldıklarında denge sıcaklığı büyük kütleli cismin ilk sıcaklığına daha yakın olur. Şimdi denge sıcaklığı her zaman iki cismin sıcaklığı arasında bir noktada olur. Ama bu sadece kütleye bağlı değildir. Şimdi ısının miktarı M C delta T, yani değişen ısı miktarı budur. İşte sıcaklık beş derece arttıysa işte kütlesiyle ve ısı sahasıyla çarparsın. O kadarlık bir ısı değişimi vardır dersin bu formülden.
Şimdi bizim denge sıcaklığımız T denge olsa, yani şurada bir farklılık olacak, bir de burada bir farklılık olacak. Ve bunun birinin aldığı ısı miktarı diğerinin verdiği ısı miktarına eşit olacak. Diyelim T bir T ikiden küçük. Denklemimiz şöyle bir şey olacak. M bir C bir, işte buradaki delta T bir eşit olacak M iki C iki delta T iki. Şimdi biz soru şu üçüncü öncü şunu diyor. M nerede büyükse bu delta T orada daha azdır. Yani değişim kütlesi büyük olan yerde daha azdır diyor. Ama en bilinen, hani Kelmercit falan da derler buna, Q eşittir M C delta T. Hani fizikten bir ısı sorusu çıkacak. Q eşittir M C delta T'yi ya da işte ısı, yani değişen ısı miktarı kütleyle, ısı sahasıyla ve sıcaklık değişimiyle doğru orantılıdır bilgisini bilmemiz gerekiyor. Sorunun söylediği, önerdiği şey bu. M nerede büyükse T orada şeydir. Ama bize şöyle bir bilgi de var. Yapıldıkları maddeler birbirinden farklı. Yani C'ler birbirinden farklı. M'in büyük olduğu yerde C çok küçük olabilir. Dolayısıyla bu ifade bu ifadeden küçük kalabilir. Buradaki C iki çok fazla büyüktür. M iki küçük olduğu halde bu bundan daha büyük olabilir. Dolayısıyla üçüncü öncül doğru diyemeyeceğimiz bir öncül. Doğru olabilir diyebileceğimiz bir öncül. Ama doğrudur diyemeyiz. Dolayısıyla cevabın bir ve iki oluşu daha makul gibi. Ama şöyle bir sıkıntı var. Üçüncüye yanlış da hani diyemiyoruz. Bazen doğru olduğu durumlar var. Dolayısıyla yani hangileri doğrudur diye bir soru sormuşsan üçüncüsündeki gibi bazen doğru olabilen, bazen yanlış olabilen bir öncülü araya koymazsın. Böyle bir yargıyı öncüllerde sunmazsın. Dolayısıyla bu soruyu da iptal ettiler. Güzel de bir karar verdiler. Ama sınavda bununla karşılaştınız. Ne yapmalı? Ya ben düşünürdüm. Sonuçta bu üçüncü öncüle ben doğrudur diyemezdim yani. Çünkü doğru bir şey hani değil. Yani bence doğru olabilmesi için her, her zaman doğru olması lazım sonuçta. Doğru olabilecek bir öncül ama doğru bir öncül değil. Ben bir ve iki yapardım. Cevaplar ilk açıklandığında buna Edirne dendi. Yani beklenmedik hatalar, yanlışlıklar bunlar. Yani hem yanlış soru soruyorsun, cevabında tamamen saçma veriyorsun. Hani bir, iki ve üçü katmaları şu C'nin farklılığını düşünmemiş olmaları anlamına geliyor. Ben bir ve iki yapardım. Sonuçlarda da görünce hani iptal edileceğini, yani iptal edilmesini umardım.
Ve son iptal de edildi. Sınavda çok fazla üstünde durmamak lazım. Hani çünkü net bir şekilde görüyorsun. Yani C'yi orada düşünmemişler. Gör, görmemişler yani. Görmüş olsalardı üçüncü öncülü sokmazlardı ya da soruyu hangileri doğru olabilir diye sorarlardı. Onu görmemişler. Böyle düşünüp üçüncüyü de belki katabilirdiniz. Hani sonuçta bunu görmedikleri yargısı güçlü bir yargı. Görmüş olsalardı bunu böyle sormazlardı mantığını kuracağız. Ama sonuçta yanlış yapılmış. Hani bilmiyorum, B mi yapardım, E mi yapardım ama üstünde çok düşünüp vakit harcamazdım.